Ela mavi salıncağa bindi. Yaşasın, çok eğlenceli olacak. Ama Fatih Selim üzülüyor.
Fatih Selim de ağlıyor.
Evet, o maviye binmek istiyormuş. Ela in anneciğim, ağlamasın hadi.
Aa, ben bunu.
Hadi bak, ama bak çok üzgün. Ama bak çok üzüldü. Lütfen iner misin? O maviye binmek istiyor. Maviyi çok seviyor.
Anne.
Benim kızım iner. Fatih Selim için iner anneciğim, ağlamasın. Hadi maviyi çok seviyor ama lütfen. Ama bak sarı da çok güzel. Hadi gel. Ama bak hala ağlıyor lütfen. Ela lütfen anneciğim hadi.
Anne ben mavi seviyorum.
Anneciğim mavi Fatih Selim sevdiğini söyledi. Daha önce söyledi. Bak terlikleri bile mavi, gördün mü?
Anne ben de böyle seviyorum.
Hadi o zaman gidiyoruz o zaman, eve gidiyoruz. İnmiyorsan.
Ben seviyorum mavi.
Çocuklar, Ela ve Fatih Selim'i bulamıyorum. Nereye gittiler acaba? Aa, bu yeşilliklerden nereye çıkacağız? Park sesi gelmeye başladı. Evet, sürpriz. Biz parka geldik. Ela salıncağa binmiş, Fatih Selim de kaydırağa çıkmaya çalışıyor. Ama geri dönüyor. Ah, Fatih Selim turuncuya binmiş.
Mavi, mavi ellik.
Evet, bilemedi Ela, turuncu dedi. <laughs> En çok kim hızlı sallanacak bakalım hadi.
Benimki mavi değil, onunki mavi.
Evet, hadi başlıyoruz bakalım en çok kim hızlı sallanacak. 1, 2, 3. Ela şu an önde gidiyor. Fatih Selim bir değişik yöntem deniyor. <laughs> Ama olmuyor sanki. <laughs>
Anne kim senin yanına kadar gelen kazanır.
İyi hadi benim yanıma gelen kazansın. Ay Ela geldi benim yanıma kadar. Ela geldi. Ela beni de kaydır lütfen, kaydıraktan ben de kaymak istiyorum.
İkimiz kayalım.
Hadi bakalım. Baby Alive ve Ela kaydıraktan nasıl kayacaklar bakalım.
İlk önce sen.
İlk önce Baby Alive kayıyormuş. Hadi bekliyorum. Wow.
Ay sen korkarsın, bu çok büyük.
Aa, Ela çok korkuyorum. Beraber kayalım, beraber kayalım lütfen.
Tamam beraber kayıyoruz.
Hadi bakalım beraber kayıyoruz. 1, 2, 3. Çok eğlenceli, çok. Hadi. 1, 2, 3.
Sakın beni düşürmeyeceğim.
Düşürme beni, düşürme.
Evla.
Wow, yaşasın, çok güzel.
Evla.
Fatih Selim havalara gidiyor.
Ben de.
Havalara havalara. Ama Ela beni almadın ya. Beni de salla lütfen. Ben de sallanmak istiyorum.
Tamam. Biz ikimiz sallanacağız.
Yaşasın. Ela'yı sallıyoruz salıncakta. Şöyle hızlıca.
Çok yavaş.
Evet. Bana çarpacak şimdi, bana bana.
Hadi anne.
1.
Bitti öyle, tamam.
Wow. 2.
Tamam abi.
Evet. Çok hızlı sallandı Ela.
Fatih'le seçiyoruz. Fatih'le geçiyoruz.
<laughs>
Anne o da gelsin Cebel'e.
Cico Bella da mı gelsin? Ama da gel. Yaşasın, Ela beni de çağırdı. Ben de sallanacağım. Ben de al bakalım Cico Bella'yı.
Ben terliğimi çıkar.
Hoppa. Fatih Selim'in terliği çıkmış. Ta ilerilere gitmiş. Fatih Selim nasıl çıkardın ya?
Gidiyoruz çünkü daha binmedi. Olmadı.
Alami.
Tamam, eve gidince ayaklarını yıkayacağız. Parktan gelince eller ayaklar yıkanır. Ela Cico Bella'yı da yerleştirmeye çalışıyor. Evet, onu da koyduk. Ah Baby Alive sen nereye gittin ya? Olmuyor böyle. Ela ikisini salla bari. Beraber sallayalım. Uçuralım havalara. Yaşasın. Cico Bella'yı koyduk. Ela Baby Alive'i de yerleştirecek şimdi. Evet. Hadi bakalım, çok eğlenceli bir park günü. Çok güzel olacak.
Abi.
Wow, Cico Bella ve
Ebra.
efendi. <laughs> Çok hızlısın. Ela hadi kaysana anneciğim. Aa, inanamıyorum. Ela kaydırakta kaymıyor. Resmen yürüyor. Yavaş yavaş yavaş, dikkatli ol.
Ben de öyle kayayım.
Fatih Selim nasıl kayıyormuş? Wow. Ela'cığım kay anneciğim. Kaydıraklar kaymak için, yürümek için değil. Ela sakın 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 düşeceksin şimdi. Ne kadar korktum ya. Niye öyle yapıyorsun? Bak yine aynı şey yapıyor. Yine aynı şey yapıyor. Çocuklar burada güzelce kayarlar. Anneciğim öyle yapılmaz. Ya düşersen bir yerini acıtırsan.
Bak.
Vay vay. Bak Ela, korkuyorum annem ya. Öyle yapma. Yaşasın Cico Bella ve Niloya parkta çok hızlı sallanıyorlar. Burada da Fatih Selim sallanıyor.
Ebra bak ben çok.
Tamam.
Anne ben de öyle.
Ay yavaş. Ela neredesin? Seni göremiyorum. Sesin geliyor. Neredesin anneciğim? Ela'yı bulamıyorum. Buradamış ya. Ne kadar korktum.
Anne çok korkuyorum.
Sarı kaydırağa gelmiş. Neden korkuyorsun? Çok mu hızlı?
Evet.
Hadi kay bakalım, görelim ne kadar hızlı. 1, 2, 3. Wow! Ela kolaymış ya. Korkacak kadar değilmiş. Fatih Selim nerede? Onu bulamıyorum. Fatih Selim neredesin? Aa, Fatih Selim'i bulamıyorum. Fatih Selim saklandı mı ki? Ela nerede Fatih Selim? Yok ya. Aa, Tatravalli'de de yok. Salıncak'ta da yok. Neredesin Fatih Selim? Seni bulamıyorum. Ah, yakaladım seni, buradaymış. <laughs> Aa, bu sefer Ela kayboldu. Neredesin Ela? Seni göremiyorum. Sanki gördüm. Şurada mı, şurada mı, şurada mı? C, buldum. Ela'yı da buldum. Fatih Selim'i de buldum. <laughs> İki kaçağı buldum sizi şapşikler, sizi buldum. <laughs> Wow, çok güzel kaydın. Ela çok hızlı sallama, tamam mı? Düşerler bir de. Ağlarlar, canları yanar. Ay çok hızlı sallanıyorlar, çok hızlı. Çok hızlı. Ay çarpacak bir yere. Hii, çarpacak. <gasps> Ela gördün mü bak ya. Cico Bella ve Baby Alive düşmüş.
Anne kanıyor.
<laughs> Kafası kanıyormuş.
Çok kanıyor.
<laughs> Ela çok acıttın, canımızı yaktın.
Tamam şimdi geçti. Geçti, geçti.
Ela'cığım ben sana söylemiştim. Yavaş salla demiştim. Nasıl düştü Cico Bella ile Baby Alive ya?
Evet.
Sen kayalım mı?
Hadi azıcık avutalım onları. Kaydıralım kaydırak. Hadi kaydır bakalım, ben bekleyeyim sizi. Hadi gel bakalım.
Anne.
Annem.
Ben buradan kayacağım. Burası hızlı.
Kay bakalım hadi. Çok hızlı geliyorlar evet. Cicio Bella, Baby Alive, Fatih Selim de hep birlikte.
Ebla. Ebla burada en hızlı.
En hızlı kayıyor Fatih Selim sarı kaydıraktan.
Sen buradan.
Ela da turuncu kaydıraktan kayacak. İlk önce kim kayacak bakalım hadi.
İkimiz aynıdan böyle kayalım.
Hop, Fatih Selim kaydı bile. Ela aa, <gasps> gene düşürdün annem ya. Nasıl düştü böyle ya?
Abi.
Ela ağlıyorlar ama yazık ya. Cicio Bella ve Baby Alive yine düştüler.
Anne ben şimdi onları geçeceğim.
Düzgün kaysaydınız ya birlikte. Ela da geliyor. Al bakalım sen onları.
İkimiz kayacağız.
Birlikte kayın hadi.
Mavi mi kayıyorsunuz, sarıyı mı?
Düşürme.
Mavi mavi.
Mavi istiyorlar. Yeşilli mavi salıncağı istiyorlar. Şimdi onu da sallayacağız. Baby Alive ve Cicio Bella'yı. Evet, ikisini de ayrı ayrı koyduk. Şimdi sallayacağız.
Anne sen bunu salla. Sen Cücebele'yi salla.
Ela, aa Fatih Selim terlikleri kalmış orada ya.
Ben bebeği.
<laughs> Hadi sen bir onu salla bir onu salla bakalım. İkisini birden ama çok dikkat et. Bu sefer düşürme, tamam mı? Ay çok eğlenceli. La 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 la. Baby Alive sevincinden şarkı söylüyor. La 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 la. La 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 la. Ela ikisini de ne kadar güzel sallıyorsun ya. Ne kadar eğlendiler. Ne zamandan beri parka gitmiyorlardı. Aa, Ela Fatih Selim de binmek istiyormuş. Fatih Selim nereye binmek istiyorsun? Fatih Selim maviyi seviyor. Çocuklar biliyorsunuz değil mi? Şimdi onu binecek Fatih Selim. Ela'cığım Baby Alive ile Cicio Bella ikisini sarıya koyalım. Fatih Selim mavide sallanmaya devam etsin, tamam mı? Hadi gel bakalım. Fatih Selim çünkü maviyi çok seviyor. O yüzden ona maviyi verdik. Şimdi Ela'yı.
Anne sen Cücebele'li bebeği salla, ben Fatih'im.
Ama sakın düşürme, tamam mı? İyi tamam, ben onu sallayayım. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Ben seni sallıyorum.
Wow, çok eğlenceli. Ela da Fatih Selim'i sallıyormuş.
Orada büyük bebek.
Evet. <laughs> Fatih Selim büyük bebek.
Dede
Cicio Bella ve Baby Alive küçük bebek burada sallanıyorlar.
Onlar ben buradan bunu sallayacağım.
Hadi bakalım, eğlenmeye devam.
Ama onlar da sallamışlar.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben çok hızlı. Ben çok hızlı.
Hoşçakalın.
Ben çok hızlı.